Ne düşünüyorsunuz?
Sevgiyi çiftliğe göndermemeliydim.
Lütfen kendinizde hata aramayın. Burada suçlu Zülfiye ile Esin. Ya sevgiye hakim olamadılar. Bir de üstüne hatalarını gizlemeye çalıştılar. İhmalleri affedilir gibi değil.
Haklısın.
Zamanında onlar için sizi uyarmıştım. Ya yine haklı çıktım. Herkese karşı bu kadar iyi olmak zorunda değilsiniz. Hak etmiyorlar.
Bazen seni dinlemem gerekiyor.
Bundan sonra sevgi için evde hem huzurlu hem de güvenilir bir ortam olması şart. Etrafında problemli insanlar olmaması lazım. Ya biliyorum. Şu anda bunları düşünecek gücünüz yok, yorgunsunuz.
Evet. Hem de her bakımdan.
Ama birilerinin bütün bunları sizin yerinize düşünmesi şart. Keşke bu işleri bana bıraksanız.
Olur halde. Sana bırakıyorum. Ne gerekiyorsa onu yap.
Peki tam yetkili miyim?
Allah'ım ya Rabbim, ben ne yapacağım? Dur dur dur. Dur Allah rızası için, Allah rızası için bir dur, dur. Ah Zümrüt sen bana ne yaptın, ne yaptın? Kardeş, kardeş bir... Allah'ım ya Rabbim Zümrüt ne yaptın sen bana ya? Kardeş, kardeş, kardeş bir, bir durun be ya, bir durun ya. Kardeş bir dursan bir Allah rızası için bir şey...
Cennet Hanım ne yapıyorsunuz?
Benim otobüs terminaline gitmem lazım. Benim yetişmem lazım Allah rızası için.
Niye ki, ne oldu?
Zümrüt gitti.
Züm... Ben götüreyim sizi, buyurun.
Sağ ol.
Lan. Nankör seni. Babam seni ağa karısı yapacağım diye canından oldu, canından. Ne diye? Zümrüt Hanım okul okuyacakmış. Neyle okuyacaksın lan okulu? He? Var mı sende o kafa?
Çöz şu problemleri.
Abi çok ödevlerim var.
Çözelim kız haydi anam çağırmadan.
Yazını okuyamıyorum ki.
Bir Araba saatte elli kilo
Kilometre gidiyor.
A noktasından B noktasına uzak. Uzak.
Uzaklığı iki yüz kilometre ise
He, bu araba A noktasından
B noktasına kaç saatte gider?
biliyorsun da ne okutuyorsun?
Abi geçen sene de aynı sınıftaydın, yine aynı araba problemleri işte.
Arabam var benim kız.
Şimdi bak, geç şuraya. Şimdi ben arabayım, burası da noktası, tamam. Senin durduğun yer iki yüz kilometre uzakta. Bir saatte bir adım gittim, her adım elli kilometre uzakta.
He.
Sana kadar kaç adım atmam lazım say.
Bir, iki, üç, dört. Dört saat.
Anladın mı?
Yemin. E hadi oğlum.
Geliyorum anne. Zümrüt anladın mı? Akşam ayakkabılarımı boyayacaksın tamam?
Sende şu kadarcık akıl olsa o karının peşinden gelmezdin İstanbullara. O anın olacak yılan da verecek bunun hesabını. Kurtuldum sanmasın.
Aldın işte beni. Onlarla işin bitti değil mi? Abi bir şey desene. Bak annelerimiz aynı olmasa da biz seninle kardeşiz.
Kız saçma sapan konuşma, çarpacağım şimdi ağzına. Kardeşmişiz. Sen babama sebep ol, sonra biz kardeşiz. Sen babama evlat oldun mu da ben sana kardeş olacağım.
Kardeşmişiz. Geç kalacağız, kalk. Otobüsü kaçıracağız.
Bu yılan dediğin kadın hep kolladı seni. Kötü söz söyletmedi, söylemedi. Ama sen...
Ya ne yapacaktı lan? Ha? Evin tek erkek evladı benim. Sizin gibi üç tane bela doğurmuş başına. Ya ne yapacaktı? Düş önüme, kırmayayım kafanı. Kalk. Kalk.
Sen ne yaptın Zümrüt? Sen ne yaptın? Ne yaptın?
Cennet Hanım, merak etmeyin bulacağız.
Bulacağım elbet. Bulacağım. Bulacağım. İstedim ki yazımızı bir kez de biz yazalım. Anlatamadım. Dinlemedi.
Ya nerede kaldın? Haydi hemen binelim.
Hayırdır oğlum, ne bu acele?
Acele ettiğim falan yok. Kalkacak otobüs, yerimizi bilelim diye yani.
Son on dakika aşağıda yolcu kalmasın.
He bak gördün mü? Muavin bile binin diyor.
İyi haydi.
Mardin yolcusu kalmasın.
Delikanlı sen Cemal'in oğlusun.
Ey amca hayırdır?
Duyduk babanı, başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Polise niye haber vermiyoruz?
Ay yok sakın ha. Sakın oğlum. Ee, sen buradan ayrılma tamam mı? Sen burada otur. Tamam mı oğlum? Sen... Heh!
Bunu duyan daha neler duymuştur. Yürü.
Bak Zümrüt! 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 Allah aşkına kardeşine bunu yapma. Bırak kızımı ne olursun oğlum. Yapma bunu ne olur.
Ulan sen canını mı susadın manyak?
Gel buraya. Gel buraya.
Bak kardeşine bak.
Bırak.
Kendi geldi ayaklarıyla köpek gibi.
İn aşağı. İn. İn.
Oğlum bıraksana gidiyor kız. Oğlum gidiyor kız.
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Ulan sen onların mısın lan? Ha? Ha?
Sen bize bunu nasıl yaparsın? O nasıl yaparsın? Bizi nasıl bırakıp gidersin? Biz ne sözleşmiştik? Anne görmüyor musun? Olmuyor. Başaramıyoruz işte. Olmuyor deme. Olacak. Olacak. Direnmeyi öğren artık. Ben bunca yolu bu kadar eziyeti ne diye çektim? Sen vazgeç diye mi? Ha? Bir şey yapmadık kardeş. Ya bu, nereye götürüyorsun ya? Nereye? Anne. Ya ben... Allah'ım yarabbim. Ah.
Bu iş böyle bitmeyecek.
Konuşma lan. Rahat dur. Geç.
Bırak lan! Şşş. Bana bak bana. Nerede lan senin cesaretin? He? Hani gelip kurtaracaktın ananı? Hani gelip kurtaracaktın kardeşlerini? Gidip ananın lekeli eteğine sığındın ha gene. Ha?
Meleke mi gördün oğlum?
Sen hiç konuşma. Asıl yılanın başı sensin.
Kara gözlerine kurban oldum. Sen benim Cennet ablanı bilmez misin ki gidip elinin ağzının lafına bakıyorsun ya?
Daha neyini bileceğim lan ben senin? Ha? Daha ne bileceğim ben seni? Lan bütün köy arkanızdan tef çalıyor, tef! İstanbul'a kızları sen getirip satmadın mı? Ha? Babamın katili sen değil misin? Sen, sen. Senin şu arkandaki beyinsiz... Bana bak lan!
Hey, yeter be!
Ne yeter ne? Ne yeter? İkinizi de geberteceğim. Hele buradan bir kurtulayım, ikinizi de geberteceğim. İkiniz de babamın hesabını vereceksiniz. İkiniz de!
Ne oldu Demir? İyi misin? Neredeler?
Ben iyiyim de yok kız kaçırmaymış, yok aile meselesiymiş. Şimdi de nezaretteler. Telefonda söyledim ya, hareme gittik. Ondan sonra otogarın oradan...
Benim peder vefat etti komiserim. E ben de haliyle memlekete gömmeye gidiyordum. Kardeşim de gelip bir helallik almak istedi. Ama bu anası da rezalet çıkardı.
Doğru mu dedikleri?
Evet. Doğru. Doğru söylüyor.
Cennet Hanım, korkacak bir şey yok. Biz yanındayız. Neyse gerçek onu anlat.
Emin misin? Bu ifade çocuğun serbest kalmasına neden olacak.
Biz e, rahmetliyle pek anlaşamazdık. Kız da illa gideceğim deyince dediği gibi oğlanın biraz dellendim.
İstersen ben konuşayım.
İstemem. Ben şikayetçi değilim.
Cennet Hanım, müsaade et biz açıklayalım.
Tamam beyefendi. Taraflar şikayetçi değil. İsterseniz siz gidin. Biz de beyefendi yarım saat sonra bırakacağız. Bir sorun çıkmasın.
Kızım benim.
Canımıza kastedenden şikayetçi olma. Sonra da kızım de.
Artem abi ben hareme geçiyorum. Arabayı alacağım. Sen iyi misin?
Vallahi Zümrüt'ü kaçırdığını bilmiyordum Cennet teyze. Biz Mardin'e Cemal Ağa'nın cenazesine gidiyorduk.
Diyecek bir şeyim yok. Zümrüt sayende kurtuldu. Unutacak değilim. Hakkını helal et.
Cennet teyze, yemini salacaklar mı?
Kiraz senin numaranı nereden biliyor?
Yani
Oh.
Yemini bırakmakla hiç iyi etmediniz. Eninde sonunda size zarar verecek.
Öyle icap etti.
He, öyle icap etmiştir. Terazinin bir kefesine yemini koysan, diğer kefesini bizlere koysan yemin tarafı ağır basar. Çünkü o erkek.
Olur mu er, erkek? Ben oğlanı tanıyorum ya. Yüreği iyidir. Kimseye kıyamaz o.
Öyle mi?
Öyle. Ya onu ben büyüttüm. Bir annesi de ben sayılırım biliyorum.
Anne sen hiçbir şey bilmiyorsun. O beni nasıl dövdü biliyor musun sen? Neredeyse öldürecekti beni. O şikayet etmediğini oğlum bildiğin yemin değil. Bizi öldürmeye ant içmiş yemin.
Hadi geçin arabaya. Geçin.
Beni serbest bırakmayacaktın cennet kadın. Bırakmayacaktın.
Ben pişmanım hayat, sorguya çekme. Dilersen infaz et, kar etmez dilime. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma benim. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma benim.
Oğlum.
Hanginizden başlayayım?
Kardeşlerine bir şey yapma, beni öldür. Yok yok bir şey yok. Gel annem yat yat yat. Yat. Gideceksin şimdi ev sahibinden usulünce özür dileyeceksin. Zaten yeterince yerimizi dar ettik.
Anne yok ya, utanırım ben.
Ha maşallah. Utanmam var yani. Bana bakın. Bugünü milat bileceksiniz. Bundan sonra hiç kimse tek başına bir iş yapmayacak. Benim lafımı ezmeyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Tamam mı?
Tamam mı diyorum?
Ben aklımın kestiğini yaptım. Kabahatim sizi düşünmek miydi?
Hay Allah'ım.
Doğru söylüyor anne. Biz niye yaşıyoruz bunları he? Sayesinde gecemiz gündüzümüz ya sokaklarda ya da karakollarda geçiyor. Neden? Zümrüt Hanım okuyacak diye.
Aman Kiraz bir sus, sus bir Kiraz.
Bırakmadınız ki gideyim, yaptıklarımı telafi edeyim. Anne telef olacağız. Bu yol çok yokuş.
Yokuşsa yokuş. Bu yolun artık geri dönüşü yok. Bunu böyle bilin. Ben olmazı olduracağım. Bana inanın. Her şeyden önemlisi kendinize inanın.
Artem. Ya dün geceden beri düşünüyorum, işin içinden çıkamadım. Sevginin içki içmesinin dışında kimse pek bir şey bilmiyor. Sevgi de bir şey hatırlamıyor.
Yani?
Yani Sevginin bu kadar kontrolsüz olmasının altında şu isimsiz aramalar olabilir mi?
Olabilir. Yani ne bileyim bilemedim.
Telefonunu karıştırdım. Evet, bir tane isimsiz arama var. Kazadan birkaç saat önce aramış.
O zaman kesin bir bağlantısı var. Ama o işi Hande araştıracak. Bir sorayım istersen.
Yok, belli ki Hande bir şey yapamadı. Bu işi sen araştırsana. Daha fazla zarar vermeden şu işten sıyrılalım.
Tamam. Sen merak etme. İşinin ehli birini bulurum ben.
Tamam. Ben içeri geçeyim.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.